Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Beko B K sekiz bin yüz bir E modeli çamaşır makinesi test moduna nasıl alınır onu göstereceğim. Basit bir yolu var. Çok basit. yedi bin yüz bir E'lerde de bu yöntem kullanılabilir. Onu da belirtelim. Şimdi ne yapıyoruz? Sıkma tuşumuz var. Bakın. Ve ilave su tuşumuz var. İkisine basarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Hata kodunuz varsa burada E on yedi, E sıfır bir vesaire vesaire yazar. Buna bastıktan sonra menüler içerisinde gezme işlemini ise başla bekle tuşuna basarak yapıyoruz. Bu şekilde ekran bütün ışıkları yandı, söndü. Tekrar basıyoruz. sıfır dört. Bakın kazan dönüyor. Sonra ilerletiyoruz. sıfır beş, sıfır altı. Şu an sıkma devrine geçti. sıfır yedi su alıyor. Buradan da görebilirsiniz. Ön yıkama suyu. sıfır sekiz ana yıkama suyu. dokuz yumuşatıcı. on bire atladı. Şimdi burada artık suyu alacak, kazanı çevirmeye başlayacak. Bu şekilde menüler arasında geziyorsunuz. En son işlemi iptal etmek için ne yapıyoruz? Açma kapama tuşuna basıp kapatıyoruz. Şu an kapattık. Test modu bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.